Merhaba, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü işlemimiz aileleri bir araya getirme işlemidir. Bu işlemi yaptığımızda sizin bilgilerinizle aileleri, sevenleri bir araya getirebiliriz. Bunun için ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem bereket açma işlemidir. Bu işlemi yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.